Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir tane oyun oynuyoruz. Village City Island Sim diye bir tane oyun. Ee, ama çok güzel bir tane oyun. Böyle şehir kuruyorsun. Böyle bu şehirler işte tutuyorsun bunları. Bunlar sana para veriyor böyle. Ben çoktan yapmıştım bu şehri yani. Okul falan yaptım. Malikane, malikane yaptım. Malikane dediğimde şu kırmızı ev. O evi yıksak ne para gelir ama yine de yıkmam. Çünkü çok güzel geliyor. Çünkü çok güzel. Ben çok seviyorum malikaneyi. Evet arkadaşlar, yani bu oyunu indirebilirsiniz bedava. Çok güzel bir tane oyun. Ee, ne? Paralar alıyoruz buradan. Paralar veriyor bize. Ben yüz elli bin biriktirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Yani burada inşaatlara bakabiliyorsun. Nasıl yani? Ağaçlar falan var. Park var. Evler de var. Bir tane daha malikane varmış. Bunun neresi malikane hala çözemedim. Hmm. Evet arkadaşlar. Şu banka çok para veriyor. on bin T L falan veriyor. Bu şehri daha geliştirmeyi plan, bu şehri daha geliştirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Böyle ne kadar yol yaptıkça o kadar arabalar geçiyor şehrimizden.
Şey satıyor, masraflarını satıyor teyze Ferden Şahin. Büyük paraya bir masrafı var.
Gazır metre.
Gördüğünüz gibi şurada fırın var. Fırın falan var. Şu bankadan para almak istiyorum ben. on bin T L veriyor. Böyle on bin T L verince gözlerim öyle bir açılıyor ki. Şöyle bir şey var. Evet arkadaşlar, ben şey yüz elli bin olunca haber veririm. Evet arkadaşlar. Yani yüz elli bin olamadık. O yüzden şimdi ben bir karar aldım. Şimdi öteki videoda olma şansım gibi var. Ben başka videolar falan çekeceğim şimdi. Görüşürüz.